Nerede? Heh, tamam.
Vay be.
<laughs>
İşte böyle görünecek mutfakta.
Ben bunu sevdim. Mal sahibine benzermiş. Hani derler ya. <laughs> Kendim gibisi.
Neyse. Ha bu şişko diyeyim.
<laughs> Evinize aldığınız herhangi bir peçete.
Ama biz fakiriz, böyle peçete yok ki bizim evde.
Bunu keseceğiz. Tamam.
Ben bunu delerken sen peçeteni kes.
Tamam olur.
Ne var şunun şurasında ya? Belalıyım diyorum kızım, anlamıyorum.
Sana bir tane <laughs>
<laughs> Düşün ya, ta Amerika'da gördüğüm bir kavanozun peşindeyiz ya. Çok tatlı ya.
Biliyorum.
Sen değil, peçete. <laughs> Harbiden kadının sanatçı ruhu var ya şu. Çok güzel değil mi? Bak böyle bir şey yaptı işte kadıncağız. Şu boyaya batırdık.
Hı hı.
Tamam mı arkadaşlar? Serçe parmağımız havada.
<laughs> Mutlaka o olacak.
<laughs> Bak tık tık. Çok kolaymış ki.
Fazlalıkları toparla.
Bir şey söylemeden bile gülüyor yani. Şu gülüşe bile izlemeniz lazım. Evet arkadaşlar, bir gereksiz bilgiyle yine karşınızdayız. Ne yapacağız bugün biliyor musunuz? Çok garip değil ama enteresan bir şey. Annemin mutfaktaki lambası patlamış, avizesi bozulmuş. Bir haftadır söylüyor. Diyor ki buraya bir avize yap diyor. Hep boş işlerle uğraşıyorsun, gereksiz işlerle uğraşıyorsun diyor. O da ne kadar gereksiz bilgilerle uğraştığımızı biliyor demek ki. Peki şuraya bir avize yap, avize yap, avize yap. Bir haftadır söylüyor. Bugün izinliydim. Bu hanımefendiye söyledim. Ne yapacağız?
Lamba yapacağız.
<laughs> Ama abajur yapacağız.
Abajur. <laughs>
Ben Amerika'da birkaç yere gittim. Detroit, Michigan, Minnesota, Minneapolis tarafı. Alaska'da yaşadım 3,5 ay. Detroit tarafındaydı galiba. Avizeyi böyle kavanozlardan yapmışlardı. Çeşit çeşit kavanozlar, içine ampul sallamışlardı. Yani bu seferki yaptığımız şeyi bir yerde görmüş olarak yapacağız. Ama ta Amerika'da gördüm. Olur mu olmaz mı bu hanımefendiye sordum. Dedi ki olur ama dedi. Yüzüne dedi bunlar dedi böyle dedi neymiş? İlk gün reçeli. Bu kötü durur dedi. Yüzeyine bir şey yapalım dedi. Kendisi sanatçı ya. Bak sanatçı bakış. <laughs> Ne yapacağız kız Neslihan abla? Neslihan ablamızı artık tanıyorsunuz ya.
Şimdi
Tam sözü ona veriyorum, ısrarla bölüyorum ama Neslihan ablamız ahşap, deri, porselen ne bulursa boyayan bir hocamız. Aynı zamanda bunun eğitmeni. O yüzden böyle işleri genelde ona yaptırıyoruz. Onun da hoşuna gidiyor kendini görmek. Kendini görünce ne hissediyorsun?
aslında hiçbir şey hissetmiyorum.
Ruhsuzsun, nötr kadın ya. <laughs> Niye?
Bir şey düştü.
Ya alışkınım herhalde, ondandır kameralara.
Star ışığı var ya.
<laughs>
Hem sanatçı hem star ışığı var.
Evet, evet.
<laughs> Neslihan abla ne yapacağız şimdi? Bir merhaba de önce.
Şimdi merhaba öncelikle arkadaşlar. Şimdi montesi senden.
Tamam.
Tamam mı? İşlemesi benden. İlk önce bu etiketleri sökmek de senden olacak.
Ya tiner falan getirdim. Yani.
Tamam, onlar da ilk işlemimiz temizlemek olacak objemizi.
Tamam, sonra.
Objemizi temizledikten sonra peçete tekniği kullanacağız biz.
Ne demek peçete tekniği?
Şöyle kullandığımız peçeteler yok mu?
Ha, tamam.
Bu peçeteleri keseceğiz. Kestikten sonra şöyle bir tutkal var. Yapıştırıcısı var. Bu solüsyonla yapıştıracağız peçete tutkalı ile.
Nasıl bunu şuradan keseceksin şöyle.
Tabii detay keseceğim.
Şunu peçeteyi şöyle keseceğim. Şöyle göstereyim ki buralarından kesecek galiba.
Hı hı. Tabii şu şekilde görürsünüz zaten. Buradan detay keseceğim.
Onu bunun yüzüne yapıştıracağız.
Tabii tabii yapıştıracağız.
Bunun mu?
Hı hı.
Peki iki tane var ya. Bize bir tane, anama bir tane avize lazım.
Valla dediğim gibi buna el attım. Ben bunu sevdim. Mal sahibine benzermiş. Hani derler ya. <laughs> Kendim gibi <laughs> Bu biraz ince.
Nasıl? Ha bu şişko diye mi? Peki istenmeyen kilolarını niye istiyorsun?
<laughs> İstenmeyen kilo, bir kere yemeği çok seviyorum.
<laughs> Hafif
Her şeyden önce benim için muhteşem bir terapi.
tontik ama sevimli bir tontik.
<laughs>
<laughs>
Ama diyetteyim. İyi niyetteyim.
Olacak yani, zayıflayacak.
Ondan sonra evet, ya biraz kilo.
Yaklaşık 20 yıldır tanıyoruz. 20 yıldır diyette ya. İşte bir oğlu oldu. Ondan sonra hep diyette. Ama çok azimli. Ne yapıyoruz şimdi? Sırayla ben yapacağım işleri biliyorum.
Tamam.
Tiner var. Şurada şey var.
Tamam, onlar sende.
Alkol var.
Hı hı, onlar sende.
Benden ne istiyorsun?
Ben şey yapacağım, ön hazırlık.
Bir dakika, önce malzemeleri sayayım. Bir dakika.
Tamam.
Şimdi kavanozu bunu mu?
Dediğim gibi.
O zaman bunu atalım kenara.
Tamam, kenara koyarız onu.
Tam kenara at onu.
Hı hı.
Şimdi şu benim planım bu. Yani orada gördüğüm kadarıyla, Amerika'da gördüğüm kadarıyla şurayı delmişlerdi. Bir tane şöyle bir basit bir duy vardı. Duyu şurayı deleceğim. Bunu içine şununla yapıştıracağım. Sıcak silikon. Sonra bunu da içeriden takacağız şöyle. Bunu buraya geçecek şekilde. Bilmiyorum olur mu kız? Yani orada gördüm olmuştu.
Olacak olacak. Olacak Allah'ın izniyle.
İnşallah. Ben şimdi o zaman şunu mu sökeceğiz ilk?
Hı hı.
Bizden ne istiyorsun?
Şimdi etiketini sökeceğiz. Evinize aldığınız herhangi bir peçete.
Ama biz fakiriz.
Bunu keseceğiz.
Böyle peçete yok ki bizim evde.
Bunu şimdi komple detay keseceğim. Detay kesmek ne demek? Komple şu renk ayrımından, sınırlardan kesmek demek. Solüsyonumuz var, ilacımız var. Peçete tutkalıyla bunu objemize serpiştireceğiz, yerleştireceğiz. Öyle bir tasarım yapacağız.
Bu alkol ya.
Hı hı, alkol hale bir nebze.
Bak alkol.
Peçetemi uzaklaştırayım.
Şöyle. Şöyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. O beğenmedi ama götürdüm dışarıda tinerle ışıl ışıl oldu. Bak her yer aynı. Kokmuyor da.
Evet, kokmaz, almaz kokusunu çok.
Güzel bak ama cam gibi oldu diyeceğim.
Hı hı.
Zaten cam. <laughs> Ya Neslihan abla şimdi bu reçel kavanozları bu var o var falan.
<laughs>
Annemle böyle bir şeyi alıyoruz. Tamam mı? Yoğurt kapları. Mesela diyor ki bir soda içiyorsun diyor. Yeşil şişesi var ya küçük. Onlar diyor çöp mü oluyor diyor. Kadın buna inanamıyor ya. Çünkü Anadolu'dan gelmiş, Sivas'tan yokluk görmüş falan.
Evet evet. Hı hı. Kıtlık bilinciyle yetişmiş.
Bunları bir türlü atamıyor. Anne diyorum bunları at ama modern ablalarımız bunu alıyor hemen içine yiyor hemen çöpe. Tabii geri dönüşümü var artık memlekette çok şükür yani.
Evet evet, çok şükür, çok şükür var.
Cam, plastik, metal geri dönüşümü var.
Hı hı. İşte büyüklerimiz geri dönüşümcü insanlarmış aslında.
Çöpten ayrıştırılıyor. Benim annem kendi dönüştürmeye çalışıyor.
Aha. Hı hı.
Bak ben bunu delerken sen peçeteni kes.
Tamam. Tamam, olur.
Ne kadar iş bölümü çok önemli.
Peçeteyi getireyim.
Ya iyi anlaşalım. Ne var şunun şurasında ya? Belalıyım diyorum kızım anlamıyorum.
Sana bir tane getir.
<laughs>
<laughs>
Aa, ne güzel kesiyor.
Yani detay bu şekilde arkadaşlar.
Şu tam ortayı delmeye çalışacağım ama böyle bir şey ilk defa deliyorum. Bak cam kırılırsa karışmam.
Camı kırmazsın ya.
Değil mi? Deneyeceğiz.
Cama teması yok ya. Uhu.
Bak şimdi hanımefendi bir yandan çalışırken bir yandan bana bak. Bak buradan. Bak böyle geçti. Bir dakika dur bir. Bak böyle olacak.
Oo, süper.
Tamam. Bunu da buraya vidalayacağız.
Hı hı.
Şöyle. Bak ampul Neslihan Hanım şurada olacak.
Tamam.
Düşün ya. Ta Amerika'da gördüğüm bir kavanozun peşindeyiz ya. O kilolu olduğu için siyah giyiyorsun.
Yani çok desenli. Arkadaşlar 48 kiloyken de böyle giyiniyordum.
Çıldır. <laughs> Ha tamam.
48 kiloyken de.
Çıldırtma izleyicilerimizi.
Tabii o çok uzun zaman önceydi.
<laughs> 5000 yıl önceye falan denk geliyor.
<laughs>
Bak zaten çelik gibi oldu.
O, hı hı.
Böyle.
O önemli çünkü.
Benimki bu kadar.
Evet, bu tamamdır.
Mevzu bu. Tamam koy bakalım. Hadi herkes merakla bekliyor. Her işin bir üstadı var.
Şu şekilde olacak, incecik zar gibi olacak. Şu şekilde. Şimdi ilacı fırçamızı sürdük. Aldık bol miktarda, tamam mı?
Ha, o ne? Bu ne? Tutkal mı?
Peçete tutkalı yapıştıracak. Bundaki püf noktamız peçeteyi yerleştireceğiz. Sabitlemek için ortadan dışa doğru, ortadan dışa doğru hareket etmeniz gerekiyor. Yani şu. Buraya sabitledin ya, koydun. Buradan aldın dışa doğru. Gördün mü?
Oraya alttan yapışıyor mu?
Tabii tabii sabitleyecek onu.
Çok tatlı ya.
Biliyorum.
Sen değil, peçete gibi.
<laughs>
<laughs> Ya her şey üstüne alınıyor ya.
Hayır, yeğenim hep böyle diyor ya.
Ama Neslihan abla da iyi bir insan. Abi ne tatlı.
Canım bak bak çok tatlı oldun kız. <laughs>
Hepsi bebeklerim gibi diyorsun öyle.
Evet, öğrencilerim bilirler, severim ben böyle objeleri yaparken. Bak aldın sürdün bıraktın, aldın sürdün bıraktın.
Vay be.
Aldın sürdün bıraktın. Gördün mü?
Her işin bir uzmanı var ya.
Aha. İyi tutması için de şey yapman lazım. Çok bastırmayacaksın. Orta derecede basınç dediğimiz bir olay var.
Hı hı.
Orta derecede bir basınç uygulayacaksın. Şimdi ön yüzümüzü tamamladık. Şimdi arka yüzümüzü tamamlayacağız.
Harbiden kadının sanatçı ruhu var ya. Çok, çok güzel değil mi? Bak böyle bir şey yaptı işte kadıncağız. Bak yine ortadan dışarı doğru yapıyor. Ben öğrendim.
Hı hı, evet, şöyle. Böyle daha iyi.
Versene bir iki tane süreyim bakayım bir. Şu boyaya batırdık.
Hı hı.
Tamam mı arkadaşlar? Serçe parmağımız havada.
<laughs> Mutlaka o olacak.
<laughs> Bak tık tık. Çok kolaymış ki.
Fazlalıkları toparla.
Ha, dışarı doğru.
İlacın fazlalık. İlaç al, ilaçsız kaldı mı yırtarsın. Çok bastırdın mı yırtarsın.
Ha, tekniklere. Evet bak ilacı sürünce neyse o artık ne kadar kayıyor. Ha. Çok güzel oldu.
Bak gördün mü?
Çok güzel oldu.
Çok tatlış oldu. Şöyle gösterelim.
Bu tarafı. Bir dakika, bir de şöyle dönünce ayrı bir teknik var.
Hı hı.
Tontik ya. Aslında sen çok şişko değilsin de kameralar seni şişko gösteriyor.
Evet.
<laughs> Bayılıyor böyle şeylere tabii yani.
<laughs> Her kadın gibi.
Sanki önünden onu bekliyordu.
Evet.
Konsantre çalışma yapıyoruz. Tamam. Şimdi 10 dakika bekliyoruz. Kurumayı alıyoruz.
Evet, kuruması lazım. Hem açıklık bir yer varsa kuruyunca belli olur.
Ampulümüz nerede? Bunu buraya takıyoruz. Tamam.
Hı hı.
Bunu buraya takıyoruz. Vidalıyoruz. Götürüyoruz yerine.
Tamam.
Peçeteyi içine koydu ki bakın diyor bu kadar güzel oldu diyor.
Aha. Evet.
Şöyle yok göstermek için bir anda heyecanı paylaşayım diye.
Ay çok güzel. Evet.
Çok iyi. Arkadaşlar en önemli aşaması yanıyor mu yanmıyor mu tabii. Ne yapacağız? Şu uçlarından elektrik vereceğimiz için şöyle bir açacağız.
Bak bu işlerden de hiç anlamam. <laughs>
Zzzz. Haydi bismillah.
Yanıverdim. Heh, tamam.
Vay be.
<laughs>
İşte böyle görünecek mutfakta. Şimdi bunu götürüp anamın mutfağında asacağız. Bakalım orada becerebileceğiz mi?
Evet, evet.
Bizi bir de orada sorun bekliyor.
Anam belki bir haftadır söyleniyor. Sürekli diyor ki mutfağın avizesi bozuldu diyor. Duyu çalışmıyor diyor. Karanlıkta iş görüyorum falan. Yapacağım yapacağım. Bir hafta sürdü. Aslında çok basit bir yöntem. Evde hanımlarımız boş boş bekliyor.
Rahatlıkla.
Uygulayabilirler.
Rahatlıkla uygulayabilirler.
Hı.
Çok basit bir teknik.
Peçeteyi al yapıştır. Ne var bunda? Bence el emeği olduğu için kıymetli. O yüzden izlenmeye değer bence. Siz bilirsiniz. Evde deneyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.
Çok güzel avize.
Beğendin mi?
Hı.